Evet, İki Tekeriz'de bugün yanımızda birçok videoda gördüğünüz Saffet var arkadaşlar. Beraber Mosso Cavalier 700 videosu çekmiştik, inceleme çektik. Daha sonra bir de Bulgaristan turu yaptık.
Evet, bir de ceza yedik. Güzel.
Ceza yediğimiz otoyolda Bulgaristan turunu yapmıştık. Şimdi bugünkü konumuz 100 kilo ve üzeri bir insan. Şekil A'da gördüğünüz gibi yol bisikleti kullanabilir mi?
Valla bence kullanabilir. Neden? Mesela ben 100 kilo ortalama bir kilom var. Boyum 1.92 civarında. 92-93. Yani ne bileyim illa zor oluyor mesela uzun sürüşlerde mesela sırtım ağrabiliyor. Veyahut da hani daha sizden fit birine göre daha geride kalabiliyorsunuz. O normal ama hani bence pek bir engel değil.
Ya şimdi aslında hani sorulan şey işte kondisyonum yeter mi, gidebilir miyimden ziyade şey oluyor. Hani bu bisikletin bakıldığında böyle aslında hani bisikletten biraz az anlayan, hani çok olaya aşina olmayan biri ya da yeni başlayan biri hani görüyor incecik tekerlekleri, jantları.
Kırılır diyor. Kırılır, patlar.
Ha diyor ulan bunun üstünde nasıl gidecek 100 kilo adam falan diyor. Hani o dayanıyor mu? Bisiklet sorun çıkarıyor mu? Bu önemli aslında. Bunu merak ediyor insanlar.
Önceki videoda da öyle kısa bir muhabbeti geçmişti. Ben hani daha önce hiç lastik patlatmadım. Dış lastiğim yarılmadı, içi de aynı şekilde. Jantlarda da bir problem olmadı. Akor ayarı yaptırmadım hiç. Bir problem yok yani, ne bileyim kadroda da bir problem yok. Bisiklet de çekiyor yani, taşıyor.
Senin boy kilo kaçtı?
İşte dedim ya.
Dedin mi? Bir daha de o zaman.
Evet. <laughs> Ortalama 100 kilo. Belki bir iki kilo fazla.
<laughs> Boy.
Boy 1.90, 1.92 o civarda.
Yani bayağı
İri.
iri bir arkadaş. Hani şimdi senin bisiklete de baktığımızda böyle çok ağam şam ileri seviye bir bisiklet değil. Hani bütün malzemeler hemen hemen giriş seviyesi. Hani bunlar bile dayanıyorsa bence bu iş oluyor yani.
Ya
Kilonun çok fazla da bir önemi yok.
aynen ya, bence dayanıyor. Hani ne problemler oluyor? O da hani mesela vites ayarı kaçabiliyor. Claris o da çok giriş segment olduğu için dediğin gibi onlar problem yaratıyor sadece. Onun haricinde ben bir problem yaşamadım şu ana kadar.
Ya şimdi şu var. Hani neye dikkat edilir? Atıyorum böyle biraz daha ne bileyim 50-60 kilo bir adama göre işte o adam yol bisikletiyle kaldırımdan da atlar. İşte stop yapar, bir şey yapar, ön kaldırır.
Evet.
Hani belki bunlara biraz dikkat etmek gerekebilir hani bisiklete bir şey olmasın diye.
Aynen mesela ne bileyim şimdi biz mesela kasisten geçerken dediğin gibi zıplayabilirsin. Ama mesela benim zıplamam pek sağlıklı kaçmayabilir.
Aynen.
Ondan ne bileyim yani lastik patlayabilir, jant kırılabilir. Bisikletin kendisinde de problemlere yol açabilir. O normal.
Neyse. Bak şimdi illa küfür ettirecekler.
Hayır gitmiyor. Gitmiyor. <laughs> Şimdi peki sen bu şekilde ne kadardır kullanıyorsun bisikleti, yol bisikletini? Hani uzun kullanımda ne olacak?
Uzun kullanım ya. Şimdi benim işte ortalama 2 sene oldu yol bisikletine geçeli. Ya benim herhangi bir problemim olmadı. Yani mesela çıktığımız hani en uzun turlarda mesela 90-100 kilometrelik turlar oldu. Bunlar da illa çok belirli zaman sonra sırt ağrısı yapıyor dedim. Hani bunlardan kaçamazsın. Hani ya bana göre mesela ya aynen ha, evet bak orada da şey var.
Sırt ağrısını bende de yapıyor. Ben 70 kiloyum.
Mesela 56 kadro denediğimde küçük geldi. 58'de biraz daha büyük geldi ama mesela ne bileyim daha boyumun uzayacağını falan düşündüm herhalde. 58 alayım dedim.
1.90'dan ne olacak?
<laughs> Bilmiyorum artık yani. Orada.
Şimdi bak uzun kullanımda mesela benim bisikletim, ben 3. sahibiyim. Bu Carraro RC 022'nin. Şimdi ilk sahibi de 100 kilonun kesin üzerindeydi. Bir tane bilindik bir adam, tanıdığım biriydi. 100 kilonun bayağı üzerindeydi. Bisiklet 2 yıl onda kaldı.
Hı hı.
2-3 yıl diğer arkadaşta kaldı. O arkadaş zayıf biriydi. İşte ondan sonra ben aldım. Hani ben hiç hatırlamıyorum o bisikletin jantında, göbeğinde bir sorun çıktığını. Mesela sen hiç akor yaptırdın mı?
Ben hiç yaptırmadım. Hiç yani bir problem yaşamadım zaten de hani özel bir hani ağırlıktan kaynaklı bir problem de yaşanmadı bende.
Peki sen dağ bisikleti kullandın. Dağ bisikletinde yaşadın mı böyle bir şey?
Dağ bisikletinde hiç yaşamadım. Ha, dağ bisikletinde biraz daha böyle hoplama zıplama olduğu için biraz daha fazla lastiğim patlıyordu. Hani tabii bunda bir illa etkeni vardır kilonun.
Aynen.
Ama ya ne bileyim dağ bisikleti bu sonuçta. Herkes zıplıyor, herkesin patlıyor ama tabii illa etkiler ama mesela yol bisikletinde bunu yapmıyorum. Biraz kendini bilmen lazım yani.
Peki sana bir şey soracağım şimdi. Hani kiloyu bir kenara bıraktım. İki bisiklette de hani böyle kiloyla ilgili bir problem değil de genel olarak baktığında bisiklete, dağ bisikletinde mi daha çok problem yaşadın, yol bisikletinde mi? Tamamen farklı bir konu.
Ya
Freni olur, vitesi olur, her neyse işte problem olarak.
ben dağ bisikletinde hidrolik disk fren vardı mesela. Bir problem yaşamadım. Ha, yol bisikletini aldıktan sonra uzun bir süre dağ bisikletini kullanmadım. Fren hidroliğim boşalmış mesela arka tarafta. Onu da düz koyduğum için olmuş o. Hani yol bisikletinde şu ana kadar hani biraz daha mekanik olduğu için, daha hani kompakt şeyler olduğu için problem yaşamadım. Ha, eğer soruya gelirsek bence MTB'de daha fazla bir problem yaşadım.
Şimdi sana bunu neden sordum? Şey var, insanlar böyle baktığında, şimdi kilodan ziyade böyle genel olarak bisiklete baktığında işte yol bisikleti biraz daha dayanıksızmış gibi geliyor. Hani özellikle böyle bisikletten yeni başlayan adama böyle daha dayanıksız geliyor. Aslında bana da ilk de öyle geliyordu. İşte incecik kadro, incecik jantlar, işte zayıf denilebilecek frenler şeye göre, dağ bisikletine göre biraz daha dayanıksız gibi geliyor.
Ama mesela ben kendimden düşündüğümde dağ bisikletini yaptığım masrafı yol bisikletine yapmadım. Yani yol bisikleti çok daha az yıpranan bir bisiklet bana göre. Çünkü sürekli yolda kullanılıyor. Hani araziye girmiyorsun. Yani ona göre yıpranmıyor gibi geliyor yani bana.
Aynen doğru hani çünkü onun amacı o, bunun amacı bu. Mesela gidip de dağ yol bisikletiyle toprakta veyahut da dediğin gibi kaldırımdan atlayamazsın yani. Yaparsan bu ince hani zayıf bir insan bile olsa hani illaki bir yerden sonra jant illaki görür, lastik jant.
İlla ki zarar görüyor aynen.
Hani dediğim gibi benim hani ikisinde de kadroda bir problem yaşamadım ama mesela jantlarım yamuldu mesela MTB'de. Ama hani ben biraz da ben de seviyordum yani senin gibi böyle kent ormanlarında, Bursalarda kaldırımlardan ne bileyim olur arazilerden.
Aynen.
Bunlar normal bence. Yani yapman gerekiyor çünkü o bisiklet onu gerektiriyor yani. Onu kullanıyorsan aynen.
Aynen o iş için yapılmış. Bir de bak beni çok şaşırtan bir şey daha belki senin de başına gelmiştir. Dağ bisikletinde çok daha fazla lastiğim patlıyordu benim. Yani asfaltta kullansam bile çok daha fazla patlıyordu o geniş lastikler.
Aynen ya basınç daha az zaten.
Ya bir de alan daha büyük ya belki de hani bir dikene vesaire herhangi bir şeye denk gelme olasılığı belki de daha yüksektir.
Evet, aynen. Ya benim öyle asfaltta sürdüğüm zaman pek patlamadı ya. Genelde arazide patladı. 2-3 defa değiştirdim ben iç lastiğimi. Birkaç defa işte onardım, yapıştırdım.
Aynen. Yani şimdi bu tekrardan kilo ağırlık mevzusuna dönecek olursak ben şöyle düşünüyorum hani kilonun illaki etkisi vardır.
İlla.
Hani belki bir 10 yıl boyunca aynı bisikleti 70 kilo bir insan kullanırsa bir de 110 kilo bir insan kullanırsa illaki fark eder ama bu kullanıma bence büyük bir engel değil.
Bence de değil.
Yani illaki yol bisikleti de kullanılıyor. Yani çok böyle artık üst düzeyde bir rahatsızlık seviyesinde değilse mesela 170 kiloysa adam o zaman sıkıntı.
Ya o ayrı bir şey. Onun MTB bisiklet kullanamaz herhalde diye düşünüyorum yani.
Yani bir destek alınması gerekebilir.
170 kilo biraz zorlar herhalde.
Ama bu tarz durumlarda hani dağ bisikleti de yol bisikleti de bana kalırsa kullanılabilir.
Bence de kullanılabilir yani. Kullanan da çok var yani bence çevrede. Öyle hani turlara falan katıldığımız zaman bizden yaşça büyük insanları da görüyoruz yani.
Aynen.
Hani hiç de herkes de hani sporcu değil yani burada adam hafta sonu vakit geçirmek için turlara katılıyor mesela. Yol bisikleti var adamın altında. Ama hani bence bir engel değil yani.
Yani ki sen öyle böyle de kullanmıyorsun. Aga bir çıkıyorsun 100 kilometre 3 ülke geziyoruz yani adamla.
Aynen. Aynen.
<laughs> Ceza falan bile yiyoruz yani. Otobanda sürüyor adam.
Vallahi ya. Bir kere şey oldu mesela. Yine Bursa'yı bilenler bilir. Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda. Orada tam bisiklet yoluna girecektim. Kaldırımdan iniyordum. Yani normal iniş vardı ama çıkışta durup bisikleti kaldırmam gerekiyordu kaldırıma. Bisiklet yoluna geçebilmem için.
Orada bir araba hızlı geldi yani. Ben yaya geçidinden geçiyordum yine. Hani kontrol etmiştim ama hızlı geldi. Hani ben de biraz daha şey yapayım dedim. Hani kendimi atayım kaldırıma dedim. Hani orada bir ufak bir şey oldu yani lastiğimde. O da ama hani aynen ufak bir yarık oluştu ama hani o da hani kaldırıma biraz şey ters geldiği için öyle oldu.
Yarılma mı? Ya dedik hani zaten mesela atlarken zıplarken biraz daha dikkatli olmakta fayda var yani.
Normal. Evet ya biraz değil, daha fazla dikkatli olman gerekiyor.
Aynen.
Toparlamak gerekirse şöyle söyleyelim. Hani bence o düşünceden çıkın. Ne bileyim hani ağır adam ne bileyim jantı kırılır, lastiği patlar,
Sürekli akor yaptırır.
akor yaptırır. Yok yani böyle bir şey. Ben 2 senedir yol bisikleti kullanıyorum. Daha bir kere lastik patlamadı. <laughs> Buradan <laughs> ondan sonra ne bileyim herhangi bir de problemle yaşamadım. Ne akor yaptırdım, ne jant değiştirdim. Hala üstünde gelen jantları kullanıyorum. Hani özel ne bileyim gidip de bir sürü para verip farklı bir jant da almadım. Mosso'nun üstünde bana yolladığı jantları kullanıyorum.
Aynen. Bir de şey var. Ha bak o aklıma geldi. İşte ben 120 kilo adamım. İşte o incecik kumpas frenler beni durdurur mu?
Ya yol bisikletinde zaten fren durmak için değil, yavaşlamak için ama sen zaten biraz yani hani dediğim gibi kilo bir tek senin performansını etkiler. Yani sen duramayacak kadar gidiyorsan helal olsun yani o zaman da.
Aynen.
<laughs> Ama durduruyor yani. Öyle bir problemle yaşamıyorsun.
Evet, bisiklet seçiminde mevzu böyle arkadaşlar. Yol bisikletini herkes kullanabilir diyoruz.
Ya bence kullanabilir yani. Öyle aşırı bir kilon yoksa hani senin onu bisikleti pedalı çevirebilmeni engelleyecek bir problemin yoksa kullanabilirsin diye düşünüyorum yani.
Aynen. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. O zaman şöyle diyoruz. Hani kilo yüzünden hangi bisikleti seçsem kaygısı olan insanlara bir nebze olsun yardımcı olabilmişizdir diyoruz.
Evet.
Ve bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.
Aynen.
Saffet'ciğim sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Buraya kadar geldin.
Hiç önemli değil.
Yunanistan'a kadar geldin. Burada özel bir video oldu.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Aynen, güzel. Rica ederim, ne demek.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.